Merhaba çocuklar. Biliyor musunuz? Kutuplar çok soğuk bölgeler olsalar da orada yaşayan hayvanlar vardır. Bu hayvanların neler olduğunu hep birlikte videomuzda öğreneceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman öğrenmeye başlayalım. Bu bir kutup ayısıdır. Kutup ayılarının kürklerinde tam iki katman vardır. Böylelikle bu kürkler onları hem soğuktan hem de ıslanmaktan korur. Ayrıca bir at kadar hızlı koşabilirler. Çok güçlü hayvanlardır. Pençeleriyle adım atarken çıkardıkları bir koku vardır. Bu koku sayesinde birbirlerini kolayca bulabilir ve bu şekilde iletişime geçebilirler. Bunlar birer penguenlerdir. Penguenler ayakta dimdik durabilen, uçamayan, perde ayakları olan deniz kuşlarıdır. Ayrıca göğüslerinin üzerinde, karlar üzerinde kayabilen, badi badi yürüyen çok eğlenceli hayvanlardır. Ayrıca çok iyi birer yüzücüdürler. Genellikle grup halinde dolaşırlar. Vücutlarını örten sık tüyleri ve deri altlarında kalın bir yağ tabakası vardır. Bu sayede soğuk kutuplarda üşümeden hayatlarını devam ettirirler. Bu bir foktur. Foklar hem denizde hem de karada yaşayabilirler. Foklar da tıpkı kutup ayıları gibi derilerindeki özel katmanlardan dolayı soğuk kutuplarda hiç üşümezler. Bu da bir morstur. Morslara deniz aygırı da denilir. Karada çok hızlı hareket edemeseler de suda çok hızlıdırlar. Morslar foklara benziyor olsa da onları foklardan ayıran en önemli özellik dışarıya doğru uzanmış iki tane uzun dişleridir. Bu dişlerle hem buz kırabilir hem de buzlara tırmanmada yardımcı olarak kullanabilirler. Bu bir rengeyiğidir. Rengeyikleri yalnız yaşamayı hiç sevmezler. Bu yüzden sürüler halinde dolaşmayı tercih ederler. Geyiklerin koku alma yetenekleri çok gelişkindir. O kadar iyi koku alırlar ki karın yarım metre altında yiyecekler olsa bile bu yiyecekleri kolaylıkla tespit ederler. Besinleri bitkilere ulaşmak için toynaklarıyla ve boynuzlarıyla kazı yapabilirler.
Bu bir kutup tavşanıdır. Kutup tavşanları diğer tavşanlara göre gövdeleri çok iridir. Kuzey kutbunda yaşayan en büyük kutup tavşanlarıdır. Çok hızlı koşarlar. Beyaz kürkleriyle çok tatlı görünseler de aslında bu kürkleri sayesinde kendilerini tehlikelerden korumak için kamufle olmasına yardımcı olur. Bu bir misk öküzüdür. Misk öküzlerin en büyük özelliği üzerlerinde bulunan uzun kürkleridir. Bu uzun kürkleri sayesinde soğuklara karşı kendilerini korurlar. Misk öküzleri otoburdurlar. Yani çeşitli bitki türleriyle beslenirler. Bu bir kutup sumrusudur. Bu kuşlar deniz kuşu türlerindendir. Sumru kuşları her yıl dünyanın bir ucundan diğer ucuna göç ederler. Gerçekten bu çok büyük bir başarı değil mi? Süzülerek uçarken hem uyuyabilir hem de yemeklerini yiyebilirler. Perde görünümlü ayaklarıyla balıkları bir çırpıda yakalayıverirler. Bu bir kutup tilkisidir. Kutup tilkilerinin kabarık beyaz kürkleri ve kalınca kuyrukları vardır. Bu sayede soğuk havalardan kendilerini korurlar. Ayrıca çok iyi yüzücüdürler, hızlı koşarlar ve çok yetenekli hayvanlardır.
Evet çocuklar, bu eğlenceli gösterinin ardından bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.